Doğru bilgi için abone olun. N N T V. Bunama, dementia veya demans. Bilhassa yaşlılıkta tedrisen, yavaş yavaş, meydana gelen ve akli gerilemeyle orantılı bir hafıza kaybı. İhtiyarlık bunaması, dementia senilis, altmış beş ila yetmiş yaşlarında, evvela zeka melekelerinde durgunluk, bencillik, korkular, kavgacılık, huzursuzluk, cinsi arzularda artma ile başlar. Yeni öğrenilen hadiselerin unutulması ile başlayan hafıza kusuru, gittikçe artar. Hiç tanımadığı kimseleri tanıdığını zanneder, tanıdığı kimseleri tanıyamaz. Masal uydurma gibi hafıza yanılmaları olabilir. Özellikle karışık fikri çalışmalarda ve sentez kabiliyetinde bozukluk ön plandadır. Cimrilik, sıhhatine fazla düşkünlük, çocuklaşma, bazen şüphecilik, uykusuzluk görülebilir. Muayenesinde zayıflama, el dil baş titremeleri, yutkunma bozukluğu, ani ağlama gülme, monoton konuşma bulunabilir. Bazen yatağının içine idrar ve gaitasını yapar, hatta onlarla oynar. Beyin tetkiklerinde, beyinde atrofi, küçülme ve hücrelerde dejenerasyon tespit edilir. Sebep olarak arterioskleroza, damar sertliğine bağlı demansların yüzdesi çok fazladır. Sonra Alzheimer, Pick ve Jacob hastalıkları önemli yer tutar. Multiple Infarcts Disease yüzde on beş sebep olarak görülmektedir. Parkinson hastalığı, beyin tümörleri, kafa travmaları, çarpma, zedelenme, beyin iltihapları, karaciğer böbrek akciğer hastalıklarının tesiri, hormonal ve kan hastalıkları, zehirlenmeler, sıcak çarpmaları, elektrik şoku da sebepler arasındadır. Beyin tetkiklerinden C T, bilgisayarlı tomografi, P E T positron emission tomografi, M R I, Magnetic Resonance Imaging ile beyin atrofileri net olarak gözlenebilmektedir. Tedavi, sebebe yönelik olmalıdır. Tansiyon kontrolüne beyin canlandırıcı ilaç ve vitaminler, sakinleştiriciler faydalı olabilir. Dünya çapında önemli sosyal ve tıbbi bir meseledir. Ailenin hastaya koruyucu bir fiziki ve sosyal çevre temin etmeyi benimsemesi ile mümkündür. Hastanın hareket etmesi, ailenin sosyal hayatı içinden çıkartılmaması, bedeni ihtiyaçlarının temini esastır. Bu da sevgi ve yakınlık ile mümkündür. Uygun bir psikolojik destek tedavisi ve hastanın çevresinde rahatlatıcı, estetik değişikliklerin yapılması, bazen şaşılacak iyileşmelere sebep olabilmektedir.
Demansın belirtileri nelerdir? Demansın en belirgin belirtisi yeni alınan bilgilerin unutulmasıdır. Bunun haricinde bir kişinin, demans hastası olarak kabul edilmesi için aşağıdaki işlevlerden en az ikisinde bozulma gözlenmelidir: bellek, iletişim ve dil, odaklanma ve dikkat etme yeteneği, muhakeme ve yargı, görsel algı. Kendinizde ya da yakınınızda hafıza sorunları ya da yukarıda belirtilen düşünme becerilerinde bir bozukluk gözlüyorsanız, nedeni belirlemek için en kısa sürede bir uzmana görünmeniz gerekir. Semptomlar geri dönüşümü olmayan bir demansı işaret etse de, erken tanı, bir kişinin mevcut tedavilerden en iyi şekilde faydalanmasını sağlar. Aynı zamanda gelecek için plan yapma konusunda size zaman kazandırmış olur. Demansın evrelere göre semptomları nelerdir? Demansın semptomları erken evre, orta evre ve geç, son evre olarak sınıflandırılabilir. Erken evre, demansın erken evresi genellikle göz ardı edilir çünkü çok yavaş ilerler. Yaygın semptomlar aşağıdakiler gibidir: unutkanlık, zamanı takip edememek, tanıdık yerlerde kaybolmak. Orta evre, demans orta aşamaya ilerledikçe, işaretler ve semptomlar daha belirgin ve kısıtlayıcı hale gelir. Bu semptomlar son olayları ve insanların isimlerini unutmak, evde kaybolmak, iletişim konusunda artan zorluklarla karşılaşmak, kişisel bakım konusunda yardıma ihtiyaç duymak, gezinme ve tekrarlayan sorgulama dahil olmak üzere davranış değişikliklerinin yaşanması olarak sıralanabilir. Geç evre, demansın geç evresi toplam bağımlılığa ve hareketsizliğe yakındır. Hafıza bozuklukları ciddi ve fiziksel belirti ve semptomlar daha belirgin hale gelir. Belirtiler şunları içerir: zaman ve mekandan habersiz olmak, akrabaları ve arkadaşları tanımakta güçlük çekmek, kişisel bakımda yardımsız yapamamak, yürüme zorluğu, saldırganlığı artırabilen davranış değişikliklerinin yaşanması. Demansın tedavisi var mıdır? İlerleyici demans türlerinin çoğu tedavi edilemez ancak belirtileri ve semptomları yönetmenin bir takım yolları vardır. Kolinesteraz inhibitörleri, donepezil, rivastigmin ya da galantamin gibi bir takım ilaçlar hafıza ve karar verme sürecinde etkin olan bazı kimyasal habercilerin seviyelerini arttırarak çalışır. Öncelikle Alzheimer hastalığını tedavi etmek için kullanılsa da, bu ilaçlar vasküler demans, Parkinson hastalığı demansı ve Lewy vücut demansı gibi diğer demanslara da verilebilir. Yan etkileri mide bulantısı, kusma ve ishal olabilir. Diğer olası yan etkiler arasında yavaş kalp atışı, bayılma ve uyku bozuklukları yer alır. Memantin, öğrenme ve hafıza gibi beyin fonksiyonlarına dahil olan bir başka kimyasal haberci olan glutamatın aktivitesini düzenleyerek çalışır.
Bazı durumlarda memantin bir kolinesteraz inhibitörü ile reçete edilir. Diğer ilaçlar, doktorunuz, depresyon, uyku bozuklukları, halüsinasyonlar, Parkinsonizm veya ajitasyon gibi diğer semptomları veya durumları tedavi etmek için ilaçlar verebilir. Terapiler ve ilaçsız tedaviler. Evinizi nasıl daha güvenli hale getireceğinizi ve değişen davranışlarla başa çıkmayı öğrenebilmek için bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Amaç düşme gibi kazaları önlemek, davranışları yönetmek ve sizi demansın ilerlemesi için hazırlamaktır. Çevre düzenlemesi, dağınıklığı ve gürültüyü azaltmak, demans hastalarının odaklanmasını ve çalışmasını kolaylaştırır. Bıçaklar ve araba anahtarları gibi güvenliği tehdit edebilecek nesnelerin gizlenmesi gerekebilir. Görevlerin basitleştirilmesi, görevleri daha kolay adımlara bölmeniz ve başarıya odaklanmanız gerekmektedir, başarısızlığa değil. Demans önlenebilir mi? Demansı önlemenin kesin bir yolu yoktur, ancak hayat standartlarında bazı değişiklikler demansın başlamasını geciktirebilir ya da ilerlemesini yavaşlatabilir. Zihninizi aktif tutun, okuma, bulmaca çözme ve kelime oyunu oynama gibi zihinsel olarak teşvik edici faaliyetler demansın başlamasını geciktirebilir ve etkilerini azaltabilir. Fiziksel ve sosyal olarak aktif olun, fiziksel aktivite ve sosyal etkileşim, demans başlangıcını geciktirebilir ve semptomlarını azaltabilir. Daha fazla hareket edin ve haftada yüz elli dakika egzersiz yapmayı hedefleyin. Sigarayı bırakın, bazı çalışmalar orta yaş ve üstü sigara içmenin demans ve kan damarı, vasküler, hastalıkları riskinizi artırabileceğini göstermiştir. Sigarayı bırakmak bu riskleri azaltabilir. Yeterince vitamin alın, bazı araştırmalar, kanlarında düşük D vitamini seviyesine sahip kişilerin Alzheimer hastalığı ve diğer demans türlerini geliştirme ihtimalinin daha yüksek olduğunu göstermektedir. D vitamini, bazı gıdalar, takviyeler ve güneşe maruz kalma yoluyla elde edilebilir. Her ne kadar bu konuda yeterli çalışma olmasa da yeterli D vitamini aldığınızdan emin olmak diğer sağlık nedenlerinden dolayı iyi bir seçimdir. Günlük bir B kompleksi ve C vitamini almak da yararlı olabilir. Kardiyovasküler risk faktörlerini yönetin, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, diyabet ve yüksek vücut kitle indeksi, B M I, gibi faktörlerin kontrol edilmesi bazı demans risklerini düşürmek için önemlidir. Diğer sağlık koşullarınızı tedavi ettirin, eğer işitme kaybı, depresyon veya anksiyete rahatsızlıklarınız varsa bu problemlerin tedavisi için doktora başvurun. Sağlıklı bir beslenme alışkanlığı edinin, sağlıklı beslenme birçok nedenden dolayı önemlidir ancak Akdeniz diyetinde meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve bazı balık ve kuru yemişlerde yaygın olarak bulunan omega eksi üç yağ asitleri gibi besinler sağlığınızı iyileştirirken demans geliştirme riskini azaltır.
Haftada üç kez somon gibi yağlı balıklar ve her gün bir avuç fındık, badem ve ceviz yemeye çalışın. Kaliteli uyku alın. Kaliteli uyku birçok hastalığı önleme ve hayat kalitesini yükseltmek için önemlidir. Eğer uyku apneniz varsa ya da yüksek sesle horluyorsanız bir uzmana başvurun. Eğer siz de demans hastalığı ile ilgili bir şüphe yaşıyorsanız kontrollerinizi yaptırmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.